Arkadaşlar ee, lamba almaya geldik. Gördün mü bağ lambaları? Lamba almaya geldik. Şimdi bir Ahmet var videoda, bilirsin R K S R S üç Pro'cu. Ya yokuş çıktık. Tuhaf yerler ya. Şöyle ben de çekime başlayayım dedim. Öyle size içerik atmak için. Lambaları da gösteririm. Ya, ya ekstradan video koyarım. Dur şöyle biraz yukarı kaldırayım. Siz şeyi görmeyin. Aşağı çok görmeyin. Heh. Önce böyle iyi aynı. Öyle. Gidiyoruz bakalım. Konumla geldik. Buralar İmam Halim Sultan Caddesi'ne yakın bir yerde. Böyle biraz basayım. Ha buradan sola girelim bence. Ha aynen. Ha, ha tamam. Şimdi geldiğimiz yer aslında biz de buralarda oturuyoruz. Türkiye tarafı da burası. Sonu mu başı mı bilemedik gittiğimizde. Her yer hurdacı. Affedersiniz yani. Çingene mi denir? Çok tuhaf tipler vardı.
Ha, burası şey.
Ha. Ha ha tamam tamam. Yani buradan gelseymişiz konum buradan getirmiyormuş. Arkadaş da söyledi. Abi dedi konum buradan getirmiyor dedi. O yüzden böyle olduğundan dolayı biz yani gittiğimiz yolları bir görseniz, yani arabayla gidilecek bir yol değil. Bunlarla gidilecek hiç değil. Ha gidersin. Bisiklet için zor. Bisikleti ben aldım babamdan. Yorulmasın diye. Dimdik yokuşlar var ya. Anlamadım, böyle saçma bir şey olur mu ya? O yüzden biz de şöyle videoyu alalım dedik. Lambaları da size göstereceğim. Ee, ikişer, ikişer tane dört adet aldık. Zaten bizde bir de şeyler var. Drone lambaları var. Ee, bir de farklı olanları var uzun böyle. Ahmet'ten görmüştük. Ona da selam olsun bu videoda. Ya baksanıza. Mesela buradan ip iniyoruz. Ama oradan dimdik yokuşlar var. Acayip dik. Yani bunca yaşıma geldim ilk defa oraları gördüm. Hatta babama sordum. Baba dedim bura nere? Çok garip yerler ya. Çok farklı, çok garip. Şaşırdım yani. Farklı ötesi. Abi sen de gidiyorsan git, gidemiyorsan çek dedim bakalım. Halbuki şu biz mesela bu itemizden sola doğru gittik. Onun bizi bu yokuşa da sürmedi. İyi ki de sürmedi.
İyi ki de sürmedi. Her türlü her şeyi iki bok. Şöyle lambayı cebimden çıkartıp gösterebilirim size, evet. Gözümü de kapatayım da. Burası Türközü arkadaşlar. Oğuzhan Meslek Lisesi var burada. Sol tarafta bilen bilir. <coughs> Biraz rahatsızım. Kusura bakmayın. Yani bu artık bir ortalıkta bir virüs var sanırsam. Ee, gitmiyor yani, bırakmıyor peşini. Bu arada hayırlı Ramazanlar dileriz. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Biz de e, niyetleniyoruz, tutuyoruz. E, elimizden geldiği sürece. Tabii ki bu havalarda tutmak çok güzel bir şey yani. Havalarda hiçbir şey yok. Yani resmen kışın şeyindeyiz ya. Yani ne susatıyor ne bir şey yapıyor. Normalde ben susamam, çok acıkırım mesela. Onu bile e, yaşamadım. <coughs> Evet, şöyle bir fırlayalım. Evet, motor gürültüsü gidiyor. Vallahi egzozu açık iyi biliyorlar ya. Şöyle Aydoğmuş Market. Bizim tarafa doğru gidiyoruz şimdi. Yani geldiğimiz konum üç küsür, hatta dört, dört, dört buçuk kilometreyi bulmuştur. dört buçuk kilometreyi bulmuştur. Dediğim gibi ya, ben ilk defa öyle bir yer gördüm ya. Çok yabancılar. Şuradan sola dönelim. Aha! Tamam. <laughs> Pense düştü lan. Arkadaşlar. Nereden düştü bu? <laughs> Baba oraya niye kapatmıyor? Dur var, lambaları gösterelim. <laughs> Madem bu sorunu yaşadık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle lambalar arkadaşlar, iki tane.
İçeride ışık var, daha göstereyim.
İki bende, iki babamda. Gene gösteririm ben bunu size detaylı. O nereden düştü ya?
Abi bisiklette amortisör sıkıntısı olduğu için direkt darbeyi hissettiriyor. O da malzemeleri düşürtüyor. Ona da bakalım, bir şeyler düşüneceğiz o bisiklete ya. Çünkü ince teker Alfa Romeo R bir çok güzel gidiyor arkadaşlar. Kalın tekerden daha çok daha iyi gidiyor. Performans çok iyi. Yani el gazıyla direkt düz yolda bir kırkı görüyorsunuz. Mesela o kalın tekerde otuz üç falan görüyor. otuz beş. <coughs> Yani o beş, beş kilometre yedi kilometre hızda kötü değil yani, küçümsemeyin. Mesela bu cihaz elliyi görüyor, keşke elli beşi görseydi diyorum, altmışı görseydi diyorum mesela. Yani öyle düşünün. Ama şöyle artık bir yazılım mı atıyorlarmış? Ya altmışı mı görüyormuş, yetmişi mi ne görüyormuş? Yani düşünülebilir aslında. Ya ben şu an tam bana yetiyor. Ben gerek duymuyorum açıkçası on iki X Plus'a. Çok da memnunum. Alalı iki ay olacak. Oldu belki de. Hiçbir sorun da yaşamadım. Bundan önce de onvo sıfır on iki vardı düz. Abi bisiklet. Bilmeyen olabilir. Belki yeni izleyenler olabilir. Ee, çok memnunum ben Onvo'dan açıkçası yani. Abartıyorlar. Yok vidaları gevşiyor. Yok şöyle oluyor arkadaşlar. Ee, vida gevşiyor dedi, şu sallanma sorunu oldu. Ha! Vida bebeğin biri bağırıyor da o yüzden bağırdım. Yani bu sallantı vidası var. O, o da öyle kolay kolay da gevşemiyor. Bir kere sıktım mı yani size beş altı ay gidiyor. Bir vida ya bir somun ya. Çok abartıyorlar. Yok şöyle oluyor böyle arkadaşlar, öyle bir şey yok. Alın kullanın. Sorun yaşayan kişiler ön kaldırıp kaldırımlardan e, affedersiniz hayvan gibi atlarsanız, ön kaldırırsanız sürekli cihazı pat diye düşürürseniz bu cihaz tabii ki olacak yani. E ben de niye olmuyor kardeşim? Ben iki buçuk bin, iki buçuk kilometre kullandım ya. iki bin beş yüz. Yani yaşadığım şey. Tabii bende de olsa ben de kullanmam. Ben de kötülerim bu cihazı. Almayın derim ya, almayın. E giderim Dualtron Mini alırım. Dualtron Mini'lerin ikinci eli bunlardan hemen aynı yani fiyat. yirmi iki buçuk lira. Alsanız yirmi bire alırsınız. Ha ama bunun kadar güçlü değil. Tek çeker. bin dört yüz elli watt. Watt olarak tek çeker olarak çok iyi. Ama onun kalitesi de ayrı. Ona, o, o zaten tartışılır da. Ama parça konusunda sıkıntılı. Mesela bu Onvo'nun bulursun ucuza. Belli fiyatları var ama Dualtron'un bulmanız sıkıntı. Bulsanız da fiyat olarak yüksek.
Ben şimdi gideyim Onvo şeyine, servisine ucuz bir şekilde alıyorum. Veya mesela bu işi yapan arkadaşım var. Ee, kendisine de buradan selam olsun, Furkan. Ondan tedarik ederim. O da satıcılık yapıyor, bu Onvo'nun parça satmasını yapıyor, yedek parçası. Hem tamirat da yapıyor, güvenilir. Eğer probleminiz varsa benimle iletişime geçin arkadaşım. E, benim referansımla arkadaşa e, tamir tadilat yapabilirsin veya ekstra özellik şey V S her şeyi yapıyor yani. Yapamadığı bir şey yok. Bizim evin oraya da geldik. Aşağı iniyorsun. Burası ateş derisi geçtiğimiz yerler. Arkamızda kaldı petrol ofisi. Eski Cingöz, patlayan Cingöz petrol. Bilen bilir. Hop şöyle bir şey. Nereden? Ha, direkt gidecekmişiz değil. Sıkıntı yok. Geç abim, geç abim. Korna çalacağına geç. Ben biliyorum senin ne yaşayacağını. Evet, basıyorum. Aa! Vallahi arkadaşlar şu an bu <laughs> yokuş çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Amına kodumun çocuğu. Ananı. Evet, biraz sevdik. <laughs> Yavşak ya. Kocaman ya, bilerek yapıyor. Tersten geliyor hesabı yapıyor da ben her yerden giderim kardeşim. Sen mi karışacaksın bana? Abo!